Merhabalar, bugün tamamlayıcılar ve bağlayıcılarda liason konusunu işleyeceğiz. Liason, krema ve yumurtanın karıştırılıp hazırlanan bir sıvı içerisinde kullanılmasıdır. Biz daha çok çorbalarda ya da sosların yapımında liason kullanıyoruz. Yemeğe hem yoğunluk hem kıvam hem de çok güzel lezzet veriyor. Biz bugün liasonu kullanarak bir mantar çorbası yapacağız. İlk önce mantarlarımızı sotelememiz gerekiyor. Hemen şöyle ocağın altını açalım. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Birazcık da altını kısalım. Mantarları çok sulandırmadan sotelememiz gerekiyor. Daha çok liasonu böyle kremalı çorbalarda daha uygun oluyor. Yağımız kızdıktan sonra mantarlarımızı ilave ediyoruz. Sonra birazcık altını açacağız. Bu şekilde hızlıca mantarlarımızı soteliyoruz. Mantarlarımız sotelendi. Çok suyunu saldırmadan pişirdik. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi kenara aldım. Şimdi bir velit sos yapacağız. Velit sosu daha sonra kremalı mantar çorbasına liason kullanarak çevireceğiz. Burada yaklaşık 70 gram kadar tereyağı tenceremize koyduk. Tereyağını eritiyoruz. Daha sonra unu ilave edeceğiz. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi unu ilave ediyoruz. Şöyle yanmaması için şöyle bir kenara çektim ve hızlıca karıştırıyorum. Şimdi ocağa alıyorum tekrardan. Yavaş yavaş unu yakmadan kavuracağım. Isıyı kontrol ederseniz %50 başarılı olursunuz zaten yemeği yaparken. Un olduğu için ocağın altı biraz fazla olduğunda unu yakacaktır. Bu da yemekte böyle yanık kokusu gelecektir. Bu da istemediğimiz bir şey. Onun bu çiğ kokusunun gitmesi gerekiyor. Bu şekilde hafifçe kokluyoruz. Hala bir çiğlik var. Evet, unumuz kavruldu. Ben şöyle yaptığımda bir 30 saniye, 40 saniye kadar böyle dinlendiriyorum meyhanemi. Böyle biraz kendine geliyor. Tabii yaparken de devamlı karıştırıyoruz çünkü tencere sıcak. Beklerken tavuk suyumuzu ilave edeceğiz. Şöyle birazını ilave ettim. İçerisindeki unu açıyorum ve ocağa koydum. Tabii bunlar ölçülü. Ölçülü olduğu için kıvamında çok bir problem olmayacaktır. Siz evde yaparken mutlaka sıvının ilk önce yarısını ekleyin. Daha sonra yoğunluğuna göre diğer yarısını ekleyebilirsiniz. Şimdi tavuk suyunu verdim. Tavuk suyunu verdikten sonra velit sosumuzu hazırlıyoruz. Velit sosumuzu hazırladıktan sonra mantarlarımızı içerisine ilave edeceğiz. İlave edip kaynadıktan sonra liasonumuzu hazırlayıp ürünümüzü bitireceğiz. Velit sosumuz hazırlandı. Velit sosun hazır olduğunu şuradan anlıyoruz. Bir nipple test yapıyoruz. Kaşığı içerisine daldırıp şöyle parmağımızla çektiğimizde eğer kapanmıyorsa buradaki çizgi Sosumuz hazırdır. Şimdi kaynadı. İçerisine yaklaşık bir su bardağı kadar süt koyuyoruz. Hem lezzet veriyor hem kıvam veriyor. Ve tekrar kaynatıyoruz. Şimdi bir taraftan da şunu yapacağım ben. Liason için 2 adet yumurta sarısı ve yaklaşık 200 grama yakın kremayı içerisine koyuyorum. Hemen şuradan alalım. Şurada sütümüzü de karıştırıyoruz. Şöyle hızlıca yumurta sarısı ve kremayı karıştıralım. Burada hazır. Sütü ilave ettikten sonra kaynamasını bekliyorum. Kaynamak üzere içerisine hazırladığımız mantarları ilave edelim. Mantar çorbası için. Ben birazcık mantar ayırıyorum. En son üstüne koyacağım. İçerisine mantarları koyduk. Bakın sıvımız kaynadı. Şimdi bağlamasını yapacağız. Bağlarken şunu yapıyoruz. Hazır olan liyasonu direkt kaynar sıvının içerisine koymuyoruz. Yoksa kesilebilir. Çünkü içerisinde krema ve yumurta var. İlk önce ısıları dengelememiz gerekiyor. Sıcak olan sıvının yaklaşık 3'te 1'ini liyasonun içerisine koyacağız, karıştıracağız. Sonra tekrar ocağa koyacağız. Ben şöyle yapıyorum. Şöyle azar azar ilave yapıyorum. İlk başta çok böyle ince ince akıtıyoruz sıcak olan sıvıyı. Sonra birazcık hızlanabiliriz. Bir kepçe daha koymamız yeterli. Azar azar şu şekilde yavaş yavaş karıştırıyorum. Tabii burada önemli bir nokta var. Bütün sıvıyı ilave ettikten sonra çok harlı ateşte ocağı açmamamız gerekiyor. Yoksa çok hızlı kaynarsa çorbanız kesilebilir. Şöyle yapalım. Hafiften ocağı açıyorum altını. Bakın gayet yoğunluğu güzel, kremalı bir mantar çorbamız oldu. Sıvının kaynamasını bekliyorum. Burada tavuk suyum var. Yoğunluğunu ayarlamak için orada bekletiyorum. Bazen çok kaynattığımızda yoğun olabiliyor. Şu an tam çorba kıvamında. İçerisine tuzumuzu, birazcık da karabiber. Çok karabiber atmıyorum çünkü beyaz bir çorba. Çok böyle karabiber tanecikleri gözüksün istemiyorum ama hafif de lezzet versin istiyorum. Böyle ara sıra yavaş yavaş karıştırıyoruz. Evet, çorbamız kaynadı. Böyle kenara çekiyorum. Şöyle servis kasemize Koyduk. Üzerine azıcık yer mantardan arttırdığımız şöyle hafifçe mantarlarımızı ilave ettik. Evet, bu şekilde liyasonlu mantar çorbamız hazır.